Gerçekten çok e, hikmetlerini gerçekten bulabiliriz. Ama benim şimdilik aklıma gelenler, e, şimdilik hakikaten oturup baktığım zaman, kendi sistemimde deneyimlediğim zaman, araştırdığım zaman ortaya çıkarttıklarım bunlar.
Şimdi
Onun için İslamiyet namazına da bakarsanız, ha
tam onu söyleyecektim. Namaz konusuna gelecektim. O da önemli farzlardan biri. Çünkü İslam'da kelime-i şehadeti getirmekten sonra hemen namazın önemini, namaz dinin direği.
bak mesela sır değil mi? Oruç tutmak diyoruz. Ben bu zamana kadar orucu tutmak, çünkü orucun kelime anlamı başka, belli şeylerden vazgeçmek, bırakmak ona. Ama onu tutmak ne demek olduğunu ben çok uzun zaman yani kafa yorup gerçekten tefekkür edip çok fazla araştırıp. Yani bak gelen sana oruç enerjisini üzerine yazılmış, ismine paket halinde yılbaşı hediyesi gibi düşünün. Hepimizin üzerine yazılır ya o da. O enerjiyi tutmak. Dolayısıyla kelime-i şehadet getirmek sadece söylemek olmamalı ya da namaz kılmak. Bunların hepsi gerçekten çok derin anlamları var. Buyurun.
Namaz konusunda e, birkaç yıl önceki bir kaydınızı izledim. Orada namazla ilgili ilginç e, tarifleriniz ve e, anlatımınız var.
Nedir? Hı hı.
Yani, örneğin namazı namazı namazdaki rükûyu anlatıyorsunuz ve bunun e, sağlık açısından önemini e, e, yani, onu biraz açar.
Tabii ki, tabii. Ha, şimdi hatırladım. Evet, evet. Çok değiştik, dönüştük de. Ben onların üstüne kattım sonra. <laughs> Sadece orasıyla kalmadım. Ee, şimdi e, şöyle söyleyelim. Ee, namaz tabii ki içinde hangi bölümünden açarsak ama şuradan başlamak isterim bence en önemlisi. Biz e, namaz kılarken e, ve ben şunu söylemek isterim. Ben bunları konuşmaktan çok e, mutlu oluyorum. E, niye biliyor musunuz? Çünkü bunlar gerçekten gençlerimizin e, öğrenmesi ve bilmesi gereken şeyler. Çünkü bugün dünyaya geldiği andan itibaren aslında bütün herkes e, hakikatini ve gerçekliğini arıyor. Ve gerçekliğinin en üst donanımında e, gerçekten insan olmayı, kendini gerçekleştirmeyi, kendini tamamlamayı e, ve bu doğrultuda da insanlığa hizmet etmeyi istiyor. Ben nesillere bakıyorum. Bir sonraki gelen nesil bir öncekinden daha fazla insanlığa faydalı olmak istiyor. Ve ama kendinize faydalı olmadan insanlığa faydalı olamazsınız. Yani siz insan olamaz olmadan insanlığa bir dokunuş yapamazsınız. Önce sizin insan olmanız, bu sistemdeki yerinizi anlamanız ve algılamanız, sonra bu sistemin içerisindeki bütünden e, dokunuş yapmanız gerekiyor. İşte bu e, yani ben İslam'ı ilk programda da söyledim. Ben İslam'ı alelade bulmadım. Ben bunun için çok ciddi bedeller ödedim. Korkusuzca ve cesurca kimse de kendim ve Allah'la gerçekten baş başa kalarak e, bu noktada toplum bana ne diyecek, ailem bana ne diyecek? E, tabii ki bunlar yaptığım hataları ve yanlışları gençlere burada sebebiyet vermesin. O yüzden çıkıp anlatıyorum zaten. Ben evet bunları yaptım, ağır bedeller ödedim ama bu deneyimlediklerimden yanlış olanları siz yapmayın demek için bunu söylüyorum. Burada parantezi kapatayım.
Ama bu inanışların, bu öğretilerin din olan yolculuğundan bahsediyorum. E, bu inanışların, bu öğretilerin içerisinde hiçbiri ya da yazılmış olan bütün kitapları koyun, yeryüzüne gelmiş bütün edebiyatçıların eserlerini inceleyin, bütün bilim insanlarının eserlerini inceleyin. Hepsi İslamiyet'i tamamlamak noktasında ayrı bir işlevi var ama İslamiyet kadar insanı insan yapan bir sistemle karşı karşıya kalmadım. Yani bu yaratılış sistemin içerisinde bütün olan o insan sistemini harekete geçiren ve insan yapan bir dinle, o yüzden çok mutlu oluyorum. Dilerim ve umarım gençlere doğru anlatabiliyorumdur. Genç yaşlı fark etmeksizin ama e, o gençlik dönemini çok önemsiyorum ben. Çünkü en büyük hatalar da orada yapılıyor. En büyük çıkışlar da orada yakalanıyor. Onun için istiyorum ki doğru bir yönde e, ilerlesinler. Şimdi namaz bu noktada e, Kabe bugün baktığımız zaman e, arştan yaratılışın iniş ve çıkış merkezleri vardır. Kabe e, Allah'ın katından direkt enerjinin indiği yerdir. İşte Kabe'ye giderseniz, ben daha nasip olmadı gitmek ama inşallah bir gün istiyorum yani çünkü o bir nasip meselesi. Ee, ama e, gidenlerle de konuştuğum zaman namaz esnasında da e, izlediklerimden de vuku bulanlardan da e, bunu çok net algılayabiliyorum eminim. E, oradaki inen enerjide saflık vardır, gerçek aşk vardır, hiçbir negatif duygu yoktur, e, inanılmaz derecede huzur vardır. E, anlatabiliyor muyum? Kabe arştan inen bir iniş merkezidir. Saf enerji iner. Dünyanın bir de çıkış merkezi vardır. Buna biraz sonra geleceğim. Şimdi namazla ilgili anlattığım için bunu biraz sonraya bırakalım. Ee, dolayısıyla bizler her vakit e, yüzümüzü aslında Kabe'ye dönerek biz işte buradaki çakra dedikleri enerji sistemi aslında içimizde bizim bir döngüyle bir enerjimiz var, ruhumuzun bir enerjisi var. O enerjiyle Kabe ile bağlantı kurarak o inen enerjiden aslında payımızı alıyoruz. En önemlisi okuduğumuz dualarla, e, o sistematik olarak okuduğumuz ve yapmış olduğumuz hareketlerle aslında e, biz o enerjiyi alıyoruz. Kabe'den o inen enerjiyi, saf enerjiyi ki bu da bizim e, bünyemize nedir? Sizin işte negatifliklerden sizi arındırır, gerçeği ve hakikatinizi anlamanızı ve algılamanızı sağlar. Hele işte sabah e, namazını kaçırmadıysanız ve kalktıysanız bu noktada diğer namazlarınızı da tamamlayabildiyseniz üzerinize bütün gün giymiş olduğunuz bir zırh vardır ve o zırh sizi yanlışlardan korur, negatif enerjilerden korur. E, zamanla kılmış olduğunuz zam-, e, namazlar, hakkıyla yaptığınız ibadetler sizde imanın bütünleşmesine sebebiyet verir gibi gibi unsurlarla o enerjiyi alıp sisteminize yerleştiriyorsunuz. Ve namaz esnasında dikkat edin, e, kıyamda dururken Kıyamda, rükûda ve secdede durursunuz ya. E, o enerjiyle bütünleşirken aynı zamanda kıyamda durduğunuzda e, bütün aslında sizin e, dünyaya karşı olan dik duruşunuz ve bir noktaya baktığınız zaman da dünyadaki bütün yanlışları ve kirli ve negatif enerjilere nasıl kendinizi kapatacağınızı size öğretir. Rükûya geçtiğiniz zaman gerçek Allah dostlarının karşısında nasıl durmanız gerektiğini anlarsınız. Onlara karşı biraz daha eyvallahınız vardır. Çok azdır Allah dostları bu arada tabii ki. Onlara karşı eyvallahınız vardır. Çünkü bilirsiniz ki Allah yolculuğunda olan insanlar hatalarını düzeltmeye çalışırlar. Kötü niyetli değillerdir. E, yaptıkları hatalar genel olarak sizin siz de hata yapıyorsunuzdur ve onlarla farklı bir iletişiminiz vardır kısacası. Dolayısıyla rükûdayken Allah dostlarına karşı sizin sisteminizi nasıl harekete geçireceğinizi size öğretir. E, secdedeyken de o tam üçüncü gözün dediğiniz bu e, bölgenizi de oraya secdeye kapattığınız için ve gözleriniz açık olduğu için orada da sadece Allah'ı hatırlamanız ve Allah'ın karşısındaki küçüklüğünüzü ve acizliğinizi size anlatır. Çünkü artık o girdiğiniz pozisyon da sizi tüm egolarınızdan, nefslerinizden arındırmıştır. Şimdi bugün bilim de ispatlamıştır ki belli e, hareketleri belli bir süre içerisinde yaptığınız noktada onlar artık sizde alışkanlığa, alışkanlıklarda sizde bir davranışa dönüşürler. İşte namaz da sürekli tekrar edildiğiniz andan itibaren sizin bu dünyada nasıl durmanız gerektiğini, dışarıdan gelenlere karşı sisteminizi nasıl kapatmanız gerektiğini, rükûyla ve secdeyle beraber bu döngü içerisinde size aslında hayat içerisinde farklı bir e, ne diyeyim size koruma, farklı bir düşünce ve ta farklı bir davranış mekanizmasının içerisine sokuyor. Ha biz tabii ki namazı buradan başlarız. Ha şunu da söyleyeyim, namazı sonunda bitirdiğimiz andan itibaren e, hani Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye selam veriyoruz ya, aslında yaptığımız şey o Kabe'den, Allah'ın inen enerjisinden kendimize aldığımız bütün enerjiyi, pozitif enerjiyi yeryüzüne yaymak. Yani ben sağda olanlardan sağ tarafımdan yeryüzüne bu enerjiyi nefesimle yaydığım noktada ve soldan o enerjiyi yaydığım noktada aslında bütün namaz kılanların yeryüzüne ne kadar büyük bir dokunuşta olduğunun farkında mısınız? Hani o konuşmadıkları, hani o küçük gördükleri, hani o yogalar yapılırken, hani o böyle onun dışında yapılan her şeyi aşarak coşarak anlatıldığında ama aman namazdan konuşma, onu gizli yap, aman hani falan denilip böyle küçümsendikleri o namazın aslında şu an Allah'ın sistemi içerisinde yeryüzüne olan dokunuşunun farkında mısınız?
Allah yücedir.
Dolayısıyla namazı ben size burada saatlerce anlatırım e, ve içindeki hikmetlerini söylerim ama şimdi aklıma gelen bu iki tane kısım.
Yani o zaman çünkü özellikle rükûyla hatta bel fıtığı arasında ilişki kurmuştunuz.
Hayır, boyun fıtığıyla e, rükû arasında ayaklarınızı birleştirdiğiniz zaman hala geçerli.
Evet. Evet.
Hala omurga noktasında müthiş faydaları var. Kanın beyninize gitmesi noktasında müthiş faydaları var. Bunları zaten açıp okurlarsa insanlar gerçekten bulacaklardır ve keşfedeceklerdir mutlaka. Ben birazcık daha olayın farklı boyutlarını ele almak istedim.
Ama, ama şu var, hakikaten de belirttiğiniz gibi yani bir Yoga yapmak mesela çok çağdaşlığın, değil mi? Modernizmin simgesi gibi anlatılıyor, ballandıra bal.
Tabii ama Muammer Bey, bizim oraları beslemememiz lazım.
Ee, na,
İnanın. Hele hele bu ayda ben anladı, an, anlıyorum ama bizim oraları beslemememiz lazım. Yani Allah, bir size bir şey söyleyeyim mi? Ben en sonunda şuna kanaat getirdim. Gerçekten imanını giymemiş olanlara, gerçekten İslamiyet'le tanışmamış ve bu noktada sistemini harekete geçirmemiş olanlara çokça dua etmek lazım. İnanın bolca dua etmek lazım.
niye?
Çünkü Allah onları da döndürsün. Allah onlara da bu İslamiyet'in güzelliklerini keşfetmeyi, bütün tabii ki, tabii ki bakın ben iki tarafı da yaşadım.
Aslında büyük bir kayıplar.
Yani anlatabiliyor muyum? Bana kimse kalkıp diyemez ya ben çocukluğumda öyle bir dinle büyüyüp sonra bu hale gelmedim. Dolayısıyla çok büyük kayıpları var. İnsan olma kayıpları var. İşte anlatıyoruz ya, güç kayıpları var. Gerçekten çok büyük. Onlara bolca dua etmesi lazım. Bu namaz kılanların, Müslümanların, gerçek Müslümanların, gerçekten Allah'ın sistemini anlamış ve algılamış ve yaşamaya çalışanların, ki onların sayısı da çok az bence.
İzleyici de soracak yani Tuğçe Kazaz nasıl bu kadar birikime sahip oldu?
Vallahi Allah nasip etti diyeceğiz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Kişi eğer, ben şunu anladım. E, kişi gerçekten hakikatin peşinden koşuyorsa ve o hakikati anladığı, algıladığı kadarıyla o hakikati yaşamaya ve onunla birlikte yol almaya çalışıyorsa o hakikatin kapıları o insana açılır. Ben küçüklüğümden beri hakikati arıyorum. Evet, çok yanlışların içerisinde savruldum. O hayat binasının içerisinde giderken bir sürü katlara girdim çıktım. Anlatabiliyor muyum o binanın içerisinde? Aa bu değilmiş dedim, bu değilmiş dedim, bu değilmiş dedim ama özümde ben hep hakikati aradım. Dolayısıyla Allah gerçekten hakikati arıyorsanız az önce söylediğim gibi e, bunu size nasip eder. Bilgiyi de nasip. Ne diyor? İlmi isteyene rızkı dilediğime veririm diyor.
Bir şey daha var. Bildiğiyle amel edene Allah bilmediğini de öğretir.
Bravo, bravo, aynen öyle.
Bu da
Dolayısıyla e, artık oralardan gerçekten çıkmamız lazım. Yani Müslümanların şunu fark etmesi lazım. Gerçek Müslümanların e, öncelikle tabii ki ne diyeyim, bir kere çekinmemeleri, sakınmamaları, kendilerini küçük görmemeleri, komplekse girmemeleri, bu dinin son gelmiş hak din olduğunu ve insanlığına, insanlıklarına ulaşmak istiyorlarsa gerçekten bu dini anlamaları, algılamaları, hayatlarını bu noktaya adamaları gerektiğini, bunu algılamaları lazım.
komplekse girme.
Artık gerçekten bunu anlamalarının vaktidir.
Şimdi Tuğçe Kazaz e, bir nefes alalım.
Evet, alalım.
Ondan sonra
Ama çok Ramazan ayına yakışır bir sohbet oldu bence bu seferki program.
ben de e, kısa bir ara, sevgili izleyenler kısa bir ara tekrar buradayız.
Şimdilik.